Kıymetli dostlar, Tarihten Notlar'da yepyeni bir programla karşınızdayız. Kusura bakmayın, biraz kırgınlık var, biraz rahatsızız. Bundan dolayı sesimizde ya da anlattıklarımızda çelişme durumları söz konusu olursa bundan dolayı peşin peşin özür dileriz. Kıymetli dostlar, bu haftaki konumuz Türklerin Anadolu'daki akıbeti. Türklerin Anadolu'daki akıbeti birçok anlamda, birçok konuda son zamanlarda yeniden gündeme geldi. Çünkü Türkler 1071 Malazgirt Meydan Savaşı'ndan 30 Ağustos 1922'deki Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ne kadar, biraz daha geriye çekecek olursak yine 26 Ağustos'taki 1921'deki Sakarya Savaşı'na kadarki sürede çok tuhaf ve ilginç bir grafik çizmişlerdi Anadolu'da. Bu süreç tabii ki öldürmeyen Allah yaşatır. Düştüğünüzde eğer ölmemişseniz daha güçlü ayağa kalkarsanız ilkesi çerçevesinde 1071'den sonra önce Anadolu'da bir Haçlı gücüyle karşılaştı Türkler. Sonra Moğol istilası. Buna rağmen Türkler ayakta kalmayı ve başarılı olmayı ve hem her alanda, ilimde, kültürde, sanatta, edebiyatta zirve olmayı, ekonomide, orduda, siyasette zirve olmayı başardılar. Öyle zamanlar geldi ki sadece Anadolu'da değil, Anadolu'dan aldığı o güçle, Anadolu'dan aldığı o özle dünyanın başkenti konumundaki İstanbul'u Konstantiniye ele geçirdi. Ve Konstantiniye'nin fethinden neredeyse 100 yıl sonra bütün Avrupa'nın ve bütün dünyanın yıkılmayacak büyük bir imparatorluk olarak adettikleri ve Osmanlı Sultanı Kanuni Sultan Süleyman'ı da Muhteşem Süleyman olarak adettikleri bir noktaya ulaştı. Fakat henüz Kanuni ölmeden devletinde meydana gelen bozulmalar, yani Osmanlı Devleti'ndeki bozulmalar 200 yıl gibi kısa süre içerisinde Türkleri büyük bir hezimetin kucağına bıraktı.
1699 Karlofça Antlaşması'nda gördük ki büyük hezimet yaşıyoruz. Gördük ki Batı bilim, teknik ve sanatta çok daha ileriye geçmiş. Gördük ki biz son 500 yıl, yani Kanuni'ye kadar olan süreci değerlendirecek olursak, evet, İslam devletinden kalma muazzam bir bilimin son noktasına kadar derler, yani tencerenin dibine kadar sıyırmak, tamamen sıyırmışız. Fakat Ebu Suud'la başlayan dünya görüşümüzde, İslami değerlendirme görüşümüzdeki bozulmalar bizi 100-150 yıl içerisinde maalesef ki çok farklı bir coğrafyaya, çok farklı bir ekonomik, siyasi ve askeri noktaya taşımıştır. Yani kaybetme süreci başlamıştır. 1699 Karlofça Antlaşması'na gönderdiğimiz elçinin orada dil bilmeyerek bir dış ilişkiler yürütemediğini görmek aslında yeni Türk Devleti, yeni süreci, Osmanlı Devleti'ndeki yeni süreci ayan beyan ortaya koyuyordu. Yani bizim artık yurt dışı ile ilişkilerimizi idare edecek, dil bilecek adamlara ihtiyacımız vardı. Tabii ki buradan akıllandık diyemeyiz ya da sorunları çözdük diyemeyiz. O geriye çekiliş, o kaybediş sadece toprak kaybedişi değil, her alanda bir kaybediş oldu ki neredeyse günümüze kadar bilime hiçbir surette katkı sağlamadık. Maalesef ki Cumhuriyet'le beraber, Cumhuriyete kadarki süreçte maalesef ki çok büyük yıkımlar, çok büyük kayıplar yaşadık. Cumhuriyet'le beraber yeni bir heyecan, yeni bir bakış açısı kazanılsa da bu da maalesef ki 1950'lere ulaşmadan o en temelde Anadolu'da yok olma evresinden yeniden ayağa kalkış aşaması diye değerlendirdiğimiz, yeniden uyanış diye değerlendirdiğimiz Cumhuriyet'in ilk evresinde maalesef büyük arızalar yaşamaya başladık. Ve Cumhuriyet'in 100. yılındayız. Hala Anadolu'da varlık yokluk mücadelesini tartışır noktadayız. Hala Anadolu'da Türk'ün beka sorununu tartışır noktadayız. Şimdi diyeceksiniz ki bu coğrafyada yaşamak kolay değil. Doğru, bu coğrafyada yaşamak kolay değil. Bu coğrafyada yaşamak bedel ödettirir. Doğru. Ama artık bazı şeyleri de görmek gerekiyor. Bizi bu coğrafyada, yani Anadolu'da, yani medeniyetlerin mezarlığında, Anadolu bir medeniyet mezarlığıdır. Anadolu'da yüzlerce devlet kurulmuştur. Bu kurulan devletler bir sonraki devletin egemenliği altında yok olup gitmiştir. Anadolu sadece devlet mezarlığı değil, millet mezarlığıdır. Devlet ve millet birbirinden ayrıdır. Anadolu'da farklı etnik unsurlar tarihi süreçte yok olmuştur. 1071'den günümüze 2023'e kadar Türkler bu coğrafyada efendi oldular. İdare eden oldular. Bir şekilde ayakta kalmayı başardılar. Moğol istilasına rağmen ayakta kaldılar. Haçlı savaşlarına rağmen ayakta kaldılar. 1914'teki 7 düvelin teknik anlamda saldırısına rağmen ayakta kaldılar. Peki Şu an beni kaygılandıran durum nedir? Beni kaygılandıran durum aslında Durmuş Hocaoğlu'nun rahmetlinin 2010 yılında ölümünden kısa süre sonra yayınlanan bir yazısıyla, yazısındaki bilgiler beni kaygılandırıyor. Ne diyor Durmuş Hocaoğlu orada? Ya ikinci Endülüs olacağız ya da ikinci Ergenekon olma noktasında olacağız. Ya dağılacağız, parçalanacağız, sürgüne uğrayacağız, yıkılacağız ve bu coğrafyadan bizi çıkaracaklar. Veya kendi özümüzden, kendi çekirdeğimizden yeniden ayağa kalkacağız. Birkaç programdır Türk'ün asrı diye kendimi paralıyorum. Sadece bunu söyleyen ben değilim. Bu fikri savunan çok büyük bir kitle de var. Türk'ün asrı önemli, Türk asrı önemli. Aziz Sancar da bunu söylüyor. Aziz Bey en son Türk Üniversiteler Birliği bir üniversite kurulacak, büyük bir ihtimal, çok büyük bir üniversite kurulması planlanmakta. Burada yaptığı konuşmada bizim düşüncelerimizle Aziz Bey'in düşüncelerinin paralel noktada ilerlediğini görüyoruz. Büyük bir Türk milliyetçisi Aziz Bey. Aziz Bey aynı zamanda Nobel ödülü almış ve vatanına ihanet etmeden, yani birilerinin şakşakçılığını yapmadan, birilerinin taleplerine boyun eğmeden bu bilimsel başarıyı elde etmiş ve bu başarının karşılığında bu ödülü almış. Fakat Aziz Bey'in son konuşması, Semerkant'ta yaptığı son konuşmada şunu söylüyor. Dünya nüfusunun 0.2'sini oluşturan Yahudiler 20 farklı bilim dalında Nobel ödülü almış. Bu çok farklı bir şeyden bahsediyoruz. Dünyanın çeşitli toplumları bu süreçte ayağa kalkarken bizim yerimizde saymamız düşünülemez. Aziz Bey özellikle altını çiziyor. Liyakat, liyakat. Aynı şeyi 2010 yılında Durmuş Hocaoğlu da söylüyor. Ben de bunu söylüyorum. Bundan 30 yıl, 40 yıl öncesinde Türk düşüncesinin önemli kalemleri de bunu söylüyorlardı. Artık bir noktada bilime, sanata, edebiyata sahip çıkmalıyız. Bilim, sanat ve edebiyat noktasında milli bir şuurla ve evrensel değerler noktasında liyakatla, hukukun üstünlüğüyle, demokrasi anlamında ise eşit bir düzenle bunu sağlayabiliriz. Kıymetli dostlar, kendi toplumu içerisinde birliği ve beraberliği sağlayamayan bir millet, kendi milli değerlerini unutan bir millet, kendi öz kültürünü yaşatamayan bir millet maalesef ki maalesef yıkılmaya mahkumdur.
Demiyorum ki Kemalizm doğrudur. Kemalizmin ortaya attığı fikirlerin tamamı şudur demiyorum. Ama şunu söylüyorum. 20. yüzyılın başlarında bütün dünyada olduğu gibi Anadolu'da da milli bir kimliğe dayalı devlet teşekkülleri meydana gelirken dünyada Anadolu'da da bir milli devlet inşa edildi. Kabul edin ya da etmeyin. Bilim ne kadar değişirse değişsin. İnsanlık ne kadar değişiyor derseniz değişsin. Her ne kadar sosyal algıyla toplumlar değişiyormuş gibi gözüküyor olsa da milli kimlik Avrupa'da, yani gelişmiş ülkelerde değişime uğramıyor. Bilakis batılı devletlerde milli kimlik kendi vatandaşı üzerinden milli bilinç, milli tarih, milli edebiyat, milli kültür ögelerini ciddi anlamda besliyorlar, destekliyorlar. Peki biz ne yapıyoruz? Biz kendi coğrafyamızda gerçekten, gerçekten milli bir şuurla, milli bir bilinçle, milli bir tarih algısıyla çocuklar yetiştiriyor muyuz? Üniversitelerimizdeki hocalarımızdan kaç tanesi milli şuur noktasındadır? Bizim şehrimizde iki tane üniversite bulunmaktadır. Bu iki üniversitenin hocalarının kaç tanesi milli şuurla vatan ve millet noktasında, memur zihniyetinin dışında, hayır arkadaş, kendi topraklarımda, kendi şehrimde, Maraş'ta yıkıma rağmen ben yepyeni bir fikre sahibim, bunu ortaya koyuyorum diyor. Yetmiyor, memleket bir mülteci sorununun en fazla yaşandığı şehirlerden bir tanesi Maraş. Burada hangisi milli bir fikir beyan edebiliyor? Ama maalesef ki biz bazı şeyleri gözden kaçırıyoruz. Bakın, kavimler göçü yıkılmaz denilen Roma İmparatorluğunu yerle bir eyledi. Roma İmparatorluğunu önce ikiye ayırdı, sonra yerle bir eyledi. Ve yine bu kavimler göçü Avrupa'da bugün Almanya, Fransa, İngiltere, İspanya devletlerinin temelini attı. Ve biz bu süreçte, biz içinden geçtiğimiz süreçte bu tarihi vakaları incelemek mecburiyetindeyiz. Keza Moğol istilası. Anadolu'da Moğol istilasının bizi yıkıma götürmemesinin sebebi Moğolların önden kaçan insanların %90'ından fazlasının Türk olmasıydı. Yani aslında Anadolu'da preslenmiş bir Türk topluluğu meydana gelmişti. Bu yüzden Selçuklu ve sonrasında Osmanlı Devleti burada ayakta kalabildi. Haçlılarla verdiğimiz mücadelede Anadolu'da düşman zihniyetiyle bize saldırdıkları için, bizi yok etmeye çalıştıkları için bir noktada ayakta kalma mücadelesi verdiğimiz için ayakta kaldık. Yani muhafaza etmek, korumak, topraklarımızı korumak düşüncesiyle kendimizi muhafaza ettik. Keza Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki Kurtuluş Savaşı da bu düşüncededir. Ama son zamanlarda ılık ılık Böyle uyku haliyle, yarı uyanık yarı uykulu halde bir toplumla karşı karşıyayız. Avrupa son günlerde mültecilerin geri kabul anlaşmalarıyla ilgili ciddi iddialarda bulunuyorlar. Yeni yasalar değiştiriyorlar. 2009'daki yapılan anlaşmanın bazı maddelerini değiştiriyorlar. Ve dünyanın çeşitli bölgelerinden, gerek Afrika'dan, gerek Asya'dan, gerek Güney Asya'dan göç halinde olan topluluklar, yani Amerika'nın ve Rusya'nın Soğuk Savaş yıllarında oluşturduğu yapay yapıların dağılmasının akabinde ortaya çıkan ekonomik yapılanmalar, siyasi yapılanmalar artık nüfus kontrolünü de ellerinde tutamadıkları için batıya doğru bir göç hareketi başladı. Bu göç hareketi maalesef ki bizim topraklarımıza geldiğinde duruyor. Bu göç hareketinin mesulü, bu göç hareketinin müsebbibi olan Batılıları bizim burada muhafaza ediyor olmamız akıllıca bir şey değildir. Bizim bu coğrafyaya dışarıdan sürekli olarak göç almamız akıllıca bir şey değildir. Bunun adına biz istila diyoruz. Evet, neydi belli olmayan farklı kimliklerde, farklı mezheplerde, farklı dünya görüşlerinde, farklı ahlaki yapıda yüz binlerce, milyonlarca insanların Anadolu'ya geliyor olması Anadolu'nun Endülüs'e döneceğini göstermektedir. Anadolu'da milli şuurdan uzak, tarih şuurundan uzak, homojen olmayan, arı olmayan bir toplum meydana geldiği zaman o zaman bu toplumu dağıtmak, Anadolu'yu ortadan kaldırmak mümkün olacaktır. Bütün planlama bunun üzerinedir. Bakın, Durmuş Hocaoğlu şöyle bir şey demiş ifadelerinden bir tanesi. Ey Türkler diyor. Ey Türkler! Milletlerin yükseldiği yerden düştüğünü unutmayınız. Uyarıyor. Rahmetli 13-14 yıl önce yazdığı bir yazıda uyarıyor. Diyor ki milletlerin yükseldiği yerden düştüğünü unutmayınız. Sizler ki Asya'nın bağrından kopup gelerek tarihinizin zirvesinde burada çıktınız ama burada düşmek üzeresiniz. Burada efendi oldunuz ama burada kul olmak üzeresiniz diyor. Durmuş Hocaoğlu'ndan farklı düşünmüyorum. Bugün Anadolu'nun bağrına gelip 1000 yıl önce burada bir devlet teşekkülü oluşturan, burada bir medeniyet oluşturan, buradan bütün dünyaya barışı, adaleti sağlayan, dünyaya efendi olan Türk milleti bugün bu çukurda, Anadolu çukurunda kul olmak üzeredir.
Bunun sadece sebebi demografik yapının nüfus değişimiyle alakası yok. Nüfus değişimi demografik yapının bozulması elbette çok büyük faktördür. Hatta %75 oranında faktördür. Ama öbür taraftan devletimizin bazı kurumlarının milli şuurdan uzak olması büyük büyük bir problemdir. Örneğin Milli Eğitim dediğimiz kurumun Türk çocuklarına Türk şuuruyla eğitimler vermesi gerekir. Diyanetin, Türk Diyaneti'nin muhakkak ve muhakkak Anadolu'daki Türk milletine yönelik çalışmalar yapması gerekir. Türkiye yönelik çalışmalar yapması gerekir. Fakat işgal edilmişse eğer, Türklüğün dışında hedefleri varsa, Türklüğü ağızlarına almıyorlarsa o zaman büyük bir sorun var demektir. Yani bu şuuru, bu milli bilinci, bu milli ve manevi bilinci öğretmenler ve imamlar sağlayacaktır. Hocalar sağlayacaktır. Bunun dışında üniversiteler bilim yuvası olacak, devlet memuriyetinin olduğu sadece maaş alınan bir nokta olmaktan kurtulmalıdır. Bilim üretmelidir, teknik üretmelidir. Aziz Sancar'ın dediği ifadeyle patent almak bir şey ifade etmemektedir. Makale yazmak bir şey ifade etmemektedir. Pratik bilgiyle birilerinin, özür dilerim, teorik bilgiyle birilerinin, çocuklarımızın akıllarını doldurmak hiçbir işe gelmemektedir. Hiçbir fayda sağlamamaktadır. Eğer ki iki üniversite yılda 1000 deney yapmıyorsa, 1000 farklı alanda 1000 deney, farklı alanlarda 1000 deney yapmıyorsa bu üniversitelerimiz sorgulanmalıdır. Türkiye'deki 500 üniversite, 1000 üniversite neyse sayısı, bunların tamamı sorgulanmalıdır. Bakın, Durmuş Hocaoğlu'nun ifadesiyle devam edeyim. Diyor ki, tarih merhametsizdir. Yere düşenlerin üstüne basarak ilerler. Şimdi sizler yere düşmek üzeresiniz. Yere düşmeyiniz, aksi takdirde tarih ağır gövdesiyle sizi de ezer geçer ve çöplüğüne atar. Doğru söylüyor. Eğer ki siz üzerinize düşeni layıkıyla yerine getirmezseniz, bu coğrafyada tek millet olmayı başaramazsanız, Türkçe'ye hakim olamazsanız, bu coğrafyada imani esasları sağlam yaşamazsanız, liyakata değer vermezseniz, eğitim kurumlarınız aydın insanlar yetiştirmezse, farklı fikirde, farklı düşüncede insanlar bilim noktasında birbirleriyle tartışamaz noktaya gelirse, o zaman korkunuz, çünkü köle olacaksınız. Çünkü tarihin çöplüğünde yer alacaksınız maazallah. Şimdi bunları söylüyor olmak düşman oluyor anlamında gelmemeli. Eleştiriyor olmak kötü bir şey söylediğimiz anlamına gelmiyor. Uyanmanızı istiyoruz. Bakınız, bilim önemli. Batı bilim noktasında Anaokulundan itibaren üniversiteye kadar hatta üniversite sonrasına kadar belli bir bilinç üzerine, belli bir teknik üzerine hareket eder. Aynı zamanda diğer toplumların da zekası iyi olan, çalışkan, gayretli çocuklarını devşirir, toplar ve onları da kendi sistemine entegre eder. Ve bu yetişmiş insanlardan kendi geleceğini, yani 10 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık geleceğini planlar. Evet, biz 8. asırdan 1250'lere kadar dünyanın bilim sanat noktasında zirvesiydik. Ama 1250'lerden sonra Rönesans ve reformla beraber Batı bizdeki bu bilim ve teknik sistemini gayet güzel, gayet net bir şekilde kendisine uygulamaya başladı. Ve aşağı yukarı 8 asırdır dünyada bilimde, sanatta Batı çok çok önümüzde. Bunu kabul edelim. Bunu artık bilincinde olalım ve bizler de bu konuyla ilgili bir şeyler yapalım. Sosyal bilimler önemli. Sosyal bilimler önemli. Elbette fen, tıp, matematik bunlar önemli ama sosyal bilim bir defa toplumun bilinç olarak hazır hale getirilmesini önemser. Sosyoloji, psikoloji, felsefe, tarih, edebiyat ve edebiyatın kolları. İnsanları siz bunu hazır hale getirmelisiniz. Bu alanlarla uğraşan hocaları söylüyorum. Bir şeyleri naklederek, nakaratları tekrar ederek bir yere varılamayacağını artık bilmelisiniz. Bilimin, sanatın, edebiyatın birlikte hareket ettiğini ve bunun liyakatla mümkün olduğunu, bu birlikteliğin devam edebilmesinin de temelde liyakat olması gerektiğini kabullenmeliyiz. Benim adamım, senin adamın, onun adamı bizi bir yere taşımaz. En fazla bizi köleleştirmeye devam eder. Net söylüyorum. Bir taraftan göç işgali, öbür taraftan milli şuurdan uzak bir eğitim sistemi, öbür taraftan milli şuurdan uzak bir İslam anlayışı maalesef ki Anadolu'yu Endülüs'e çevirmek üzeredir. Tekrar ediyorum. Bir taraftan ülkemizdeki yoğun mülteci sorunu, öbür taraftan milli şuurdan uzak, manevi anlamda milli şuurdan uzak kişilerin maneviyat noktasında yönetici olması, idareci olması, halkın önünde eşarilik yani köle zihniyeti, öyle söyleyeyim, sorgulamayan, araştırmayan İslam anlayışı, bu anlayışı bu topraklarda diri tutmaya çalışan her kim ise biliniz ki bu coğrafyanın yarın Endülüs olmasına sebep olan kişilerdir. Olacak olan kişilerdir.
İşgal olmaz mı zannediyorsunuz? İşgal olur. Bir gece kalkarsınız, Allah muhafaza Suriye'ye dönersiniz. Bir gece kalkarsınız, Tunus'a, Cezayir'e dönersiniz. Tunus'ta bir pazar yerinde bir zabıta memuru, hadi polis diyelim, bir kadının orada bir genci, pazarcılıkla uğraşan bir genci tokatlaması, ona bir sille vurması Arap coğrafyasında Arap Baharı'nı başlatmıştır. Milyonlarca Arap'ın ölümüne sebebiyet vermiştir. Milyonlarca masum Müslüman kadınına tecavüze sebebiyet vermiştir. Çünkü toplum dinamite dönüşür bir süre sonra eğer bazı şeyleri sağlam temeller, kazıklar üzerine oturtmazsanız. Biz yaşamadık mı? 15 Temmuz'da yaşamadık mı? Veya daha öncesinde gezi olaylarında görmedik mi? Yani demem odur ki uyanık olmak gerekir. Milli şuurdan uzak bir devlet, milli şuurdan uzak bir maneviyat eğitimi veren kurumlar er ya da geç bu coğrafyayı köleleştirecek bir düzeni kuruyor demektir. Öyleyse önce Türkler kendilerine gelecekler. Türkler burada 1000 yıldır evlatlarının kanlarını, canlarını vererek ayakta kaldığı bu coğrafyada eğer Endülüs gibi dağılmak, yok olmak, işgale uğramak istemiyorsa Türkler kendilerine gelmelidir. Türk'ün silkelenip kendine gelmesi gerekmektedir. Aksi halde Türkler bu coğrafyada efendide olmaktan köleye olmaya doğru gitmektedir. Bunu da iyi gözlememiz gerekir. Unutmayın, dünya tarihini şekillendiren birkaç olayı az önce de size söyledim. Tekrar söyleyeyim. Kavimler göçü, Moğol istilası, Haçlı seferleri, 1. ve 2. Dünya Savaşları. Bu olaylar dünya tarihinin en elzem olaylarıdır. Şimdiki göç dalgaları mevzusu da bu olayların benzeridir. Yani nasıl ki kavimler göçü Roma'nın sonunu getirmişse bu Afrika, Asya göçleri önce Avrupa'nın kıyısında, kenarında bekletilen Türkiye'yi batıracak, sonra er ya da geç Avrupa'yı da batıracaktır. Bu yüzden biz ne Avrupa'nın koruyucusu, kollayıcısıyız, kölesiyiz, ne de bir başka coğrafyanın uğrak alanı, sömürge alanıyız, işgal alanıyız. Biz Anadolu'da Türk milletiyiz ve bu Türk milleti ya ayakta kalacak ya köle olacaktır. Biz biliriz ki Türkler köle olmaz, ölümüne canlarını verirler. Ama istiyoruz ki artık coğrafyamız huzur bulsun ve liyakata dayalı, bilime dayalı, İnancımız Maturidi çizgisinde olsun. Bu çizgide bir inançla Hoca Ahmet Yesevi yolundan, Hacı Bektaş Veli yolundan, Yunus Emre yolundan hareketle Anadolu'da yepyeni bir İslam, yepyeni bir bakışla aslında kökten, maziden aldığımız, geçmişten aldığımız değerleri yeniden canlı tutmaktan bahsediyorum. Yepyeni derken yeniden ayağa kaldırmaktan, üzerimizdeki ölü toprağının kaldırılmasından bahsediyorum. İnşallah büyük işler yapacağız. İnşallah güçlü ve büyük bir devlet inşa edeceğiz. Bunun yolu milli şuurdan geçer. Bunun yolu Türk tarihinden, Türk'ün temiz arı İslam anlayışından geçer. Kıymetli dostlar, Tarihten Notlar programında bugün size Anadolu'da ya Endülüs olacağız ya da Anadolu'da yeniden Ergenekon'un doğduğu yer, Ergenekon gibi olacağız. Ergenekon diriliş çizgisinde olacağız diye seslendik. Allah muhafaza Endülüs gibi dağılan yıkılan bir yer değil. Ergenekon'dan yeniden çıkış gibi tüm dünyaya Türk'ün asrını ilan etmek arzusundayız. Türk'ün asrı dünyaya nizam getirir, huzur getirir. Tarihten notlarda bu hafta sizlere bu dileklerimizi aktarmak istedik. Ey Türk, kendine gel, uyan, şuur sahibi ol, vatanını, milletini, özünü koru. Düşman artık sınırda değil. Düşman artık hemen yanı başımızda. Cehalet en büyük düşmandır, yanı başımızda. Milli şuurun karşısındaki örgütler yanı başımızdadır. Hemen önümüzde durmaktadır. Ve demografik olarak yapımız bozulmakta, işgal süreci görünmektedir. Akıllı olmalı, Türkler kendi evlatlarını iyi yetiştirmelidir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, iyi haftalar diliyorum.